Temmuz bin dokuz yüz otuz dört Atatürk İstanbul'a gidecekti. Ben de bu Kızılca gezisini o kadar çok kendisine anlatmıştım ki nihayet İstanbul'a, e, gitmeye ve Kızılca'ya uğramaya karar verdi. E, Vali Tandoğan bu istek üzerine oraya çadırlar gönderdi ve soğuk suda kalınabilecek, e, tarzda tedbirler alındı. Kızılca'ya akşam üzeri ulaştık. Soğuk su pek cazip geldi. Atatürk ve misafirleri o geceyi orada geçirdik.
Atam, gözetirdin çocuk kadın yaşlı. Ardında bıraktığın milletin gözü yaşlı. Saat dokuzu beş geçede kaldı aklım. İçimizdeki sevgin doldu doldu taştı.
Aradık yıllarca rehberliğini. Teklif etmeye yetmez kelimeler eksikliğini. Atam deyince kalp değiştirir ritmini. Türk milleti işte böyle sevdi seni.
Ümidimiz oldu gözlerin.
Rotamız oldu sözlerin.
Kulaklarımızda hala öğütlerin.
Gözün arkada kalmasın atam.
Bizim de varlığımız Türk milleti için.
Bize böyle bir memleket bıraktığın için, zoru başarmış birçok devletle savaştığın için, Cumhuriyeti ilan ettiğin için, bize bu özgürlüğü verdiğin için sana minnettarız.
Sana minnettarım atam. Çünkü senin sayende okuyorum.
Hatay benim şahsi meselemdir deyip oradaki kardeşlerimizi unutmadığın için minnettarım.
Bugün özgürce evimde oturup milli takımların kazandığı zaferlerle gururlanabildiğim için minnettarım.
Bize bu cennet vatanı bıraktığın için sana minnettarız atam.
Sana minnettarım atam, kadın erkek eşitliğini bir düzene getirdiğin için.
Sana minnettarım atam, kadınlara seçme ve seçilme hakkı sunduğun için.
Atam sana minnettarım çünkü bugünkü sınırlarımızı belirlediğin için.
Dört bir yanımız İtilaf devletleriyle işgal edilmişken bu cennet vatanı kurtarıp bize bıraktığın için minnettarım.
Bize özgür ve huzurlu bir dünya bıraktığın için teşekkürler atam.
Milletime dil özgürlüğü verdiğin için minnettarım.
Azim ve kararlılıkla bu vatanı kazandığın için sana minnettarım atam.
Sana minnettarım atam. Sayende Hristiyanlar karşısında galip gelip dinimizi yaşamaya devam edebildik.
Söyleyecek çok şey var ama sözün bittiği yerde ne söylesem, nereden başlasam bilemiyorum. Nutkum tutuluyor. Koca bir milletin hayatını ve yaşam koşullarını borçlu olduğu birine nasıl teşekkür edilir?
Sevgili atam, ben biz gençlere emanet ettiğin güzel ülkemizin Kızılcahamam ilçesinden sesleniyorum. Seni hiç yüz yüze göremedim ama bilmeni isterim ki ben seni her zaman yüreğimde taşıyorum.
Sevgili atam, sana bu mektupta yazacaklarım aslında senin gözlerinin içine bakarak içimden gelen en derin duyguları dile getirerek söylemek isterdim ama ne mümkün. Aramızdan ayrılmanızın üzerinden tam seksen beş yıl geçti. Geçen bu yıllar içerisinde kaç çocuk, kaç yetişkin seni özledi.